MisMisTariflerden merhabalar. Sizlere közlenmiş patlıcanla yapılan, sıcak yaz günlerinde yenilebilecek, çok hafif, yapımı da çok kolay, bir o kadar da lezzetli salata tarifini paylaşmak istiyorum. Hemen malzemelerimizi söyleyerek salata yapımına başlayalım. 5 tane domates, 3 tane közlenmiş patlıcan, 4 tane biber, 3 tane kuru soğan, 1 tatlı kaşığı tuz, 4 yemek kaşığı sıvı yağ, 1 tane limonumuzun suyu. Öncelikle domateslerimizi rendeleyelim. 4 yemek kaşığı sıvı yağımızı tencereye alalım. Üzerine domateslerimizi ekleyelim, kavuralım. Domatesler kavrulurken közlenmiş patlıcanlarımızı doğrayalım. Kavrulan domateslerimize patlıcanları ekleyelim. Pişmeye bırakalım. Üzerine tuzumuzu, limon suyumuzu ve bir bardak suyumuzu ilave edelim. 10 dakika kadar daha pişirelim. Biberlerimizi de doğramaya başlayalım. Ardından soğanlarımızı da doğrayalım. Tencerede pişmiş olan domates patlıcan karışımımızı soğumaya bırakalım. Soğuyan patlıcanlarımıza biber ve soğanlarımızı da ilave edelim. Biz ailece soğan ve biberleri bu salatada pişirmeden daha çok seviyoruz. İsteyenler biber ve soğanları da patlıcanla karıştırıp pişirebilirler. Salatamızı da pilavların yanında denemenizi tavsiye ederim. İzleyen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.